BayKripto YouTube kanalından hepinize merhaba dostlarım. Videoya geçmeden önce açıklama kısmına bıraktığım linklerden Telegram duyuru ve sohbet kanalımıza gelerek bizlere sorularınızı sorabilir, aynı zamanda etkinliklerden daha önceden haberdar olabilirsiniz. Bizleri aşağıya bıraktığım linklerden tekrardan Twitter sayfamızdan da takip etmeyi unutmayın ve kanalımıza abone olmayı unutmayın diyerekten videomuza geçiş yapıyorum arkadaşlar. Binance'ın yeni başlattığı kadınları kriptoya teşvik, et, teşvik etmek amacıyla e, Women in Crypto etkinliğinden bahsedeceğim sizlere dostlar. Hemen şurada gördüğünüz gibi şu fotoğraflı kısmın altındaki şu sağ kısım, pardon, sağ üç çizgi var ya, buna basıyorsunuz dostlar. Buna bastıktan sonra latest activities diyorsunuz. Sonrasında gördüğünüz gibi Binance Gift Card Supports Women in Crypto diyor. Gördünüz mü? Buna basıyorsunuz. Buna bastıktan sonra arkadaşlar hemen şöyle ayrıntıları görüyorsunuz. Promosyon süresi gördüğünüz üzere bugün başlamış saat onda ve otuz bir Ağustos'a kadar devam edecek arkadaşlar. Ve promosyonda altmış milyon S H I B paylaşılacak. Yeni hediye kartı kullanıcıları için bir geçerli bir ödül havuzu arkadaşlar. Yani daha önceden gift card kullandıysanız şu an size bu ödül havuzundan hak tanımayacak, onu da söyleyeyim. Bakın burada da demiş zaten promosyon döneminde ilk kez Women in Crypto hediye kartı gönderen yeni hediye kartı kullanıcıları hediye kartı alıcı tarafından başarıyla kullanıldığında altmış milyon S H I B havuzundan pay almaya hak kazanacaktır demiş dostlarım. Hemen şöyle aşağıya inelim. Ee, ödül hesaplamadan falan bahsetmiş buralarda. Ee, ve ikinci promosyonda e, mevcut hediye kartı kullanıcıları için arkadaşlar, mevcut hediye kartı kullanıcıları için de iki yüz K S H I B'e kadar bir ödül havuzu var. Birincisinde altmış milyon S H I B vardı. Burada iki yüz K ödül havuzu var. Ee, yeni hediye kartı kullanıcılarına hediye kartı gönderen mevcut hediye kartı kullanıcıları her geçerli alıcı için on K S H I B almaya hak kazanacaklardır. Dostlar güzel bir e, ödül havuzu paylaşımı olmuş diye düşünüyorum. Hak kazanmak için hediye kartının iki dolar veya daha fazla değerin üzerinde olması gerekir dostlar. Ve ödüller hediye kartı kullanım süresine göre ilk gelen alır esasına göre verilecektir. E, promosyon B için de ödül havuzu toplamda kırk milyon S H I B olacaktır demiş dostlar. Her kullanıcı ödüllerinde maksimum iki yüz K S H I B alabilir. Maksimum bu kadar alabilirsiniz arkadaşlar. Ve en son şuraya bir not eklemiş arkadaşlarım. Promosyon dönemi boyunca gönderilen hediye kartları her iki promosyondan birine hak kazanmak için, e, belirtilen tarihe kadar kullanılmalıdır diyor. Bu tarihten sonra geçerli olmayacaktır. E, kullanılan hediye kartları ödül havuzundan pay almak için diyorum ve videoyu buradan, e, şeye geçireceğiz. Hemen how to create a gift card, yani gift kartı nasıl oluştururuz ona geçeceğiz. Bakın şurada learn more kısmına bastıktan sonra hemen create kısmı geliyor. Gördüğünüz üzere buradan bir tane, e, para birimi seçeceksiniz. Şöyle yüklensin.
Buradan da tabii ki de bunlardan birisini seçebilirsiniz. Hangi gift kartı oluşturmak istiyorsanız arkadaşlar. Ama burada Women in Crypto yazması önemli. Ona da dikkat edin diyorum. Ee, şurada Select Currency deyin. Bunu dedikten sonra para birimini seçiyorsunuz işte arkadaşlar, gördünüz. Şu an uygulama sıkıntı yaratıyor. Buradan da miktar yazın. iki dolar altında olmasın. E, adet sayısını yazıyorsunuz ve create diyorsunuz. Create yaptıktan sonra hemen şuradan çıkış yapalım dostlar. Bakın burada gift card var. Buna bastınız. Profilin sol üstüne bastıktan sonra altta gift card var. Buna bastınız. Buna bastıktan sonra dostlar hemen oluşturduğunuz kartı send gift diyorsunuz. Send gift deyince zaten burada kartınızın bilgileri, ay, e, numarası çıkar. O kartı hemen e, arkadaşınıza yolluyorsunuz. Ben şu an daha oluşturmadığım için gösteremiyorum. Sonrasında arkadaşlar arkadaşınız da ne yapıyor? Redeem diyor. Buradan e, redeem to crypto desin. Çünkü siz onu U S D T olarak alacaksınız büyük ihtimalle ve on altı haneli kodu buraya yapıştırıp redeem ettiğinde o kartı kullanmış oluyor arkadaşlar. Aynı işlem arkadaşınız da bu şekilde yapabilir dostlarım diyorum ve videoyu burada bitiriyorum dostlar. Videomuz bu kadar. Videoyu beğendiyseniz kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bundan sonraki etkinliklerden de haberdar olmak için lütfen, e, kanalımızın zilini açmayı unutmayın diyorum ve esenle kalın, iyi, iyi bakın kendinize. Bir sonraki videoda da görüşmek üzere.